Merhaba arkadaşlar. Bundan yıllar yıllar önce bir tane reeder telefonu almıştık. Ee, reeder P on iki S. Yaklaşık altı yıl kullandım onu. altı yıl kullandıktan sonra Reeder'ın diğer modellerinden aldık. Bir tane eşime aldık, bir tane oğluma aldık. Ee, şimdi de Reeder'ın yeni çıkan, e, REEDER S on dokuz Max Pro akıllı telefonunu aldık. E, bunu reeder mağazasından açtık. Reeder mağazaları tüm alışveriş merkezlerinde artık yaygın olarak görebileceğiniz bir mağaza. Yerli bir, e, firma. Türkiye'de, e, Türk malı, Türkiye malı diyelim. Hani ürünleri nerede yaptırıyor bilmiyorum ama Türk markalı, Türk patentli. Benim P on ikiyi aldığımda çok memnun kalmıştım. E, aldığım günden kullandığım son güne kadar hiç performansında sıkıntı olmadı. Kanalımda bununla alakalı video var. Ee, yaklaşık birkaç ay önce yere düşürdüm onu. Kasası kırıldı. Model o kadar eskiydi ki, e, hiçbir yerde yedek parçasını bulamadım. E, onun üzerine reeder, e, S on dokuz Pro Max'ı aldım. Şimdi bunu size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir telefon. altı gigabayt RAM'i var. beş bin amper bataryası var. altı nokta yedi ekranı var. iki yüz elli altı gigabayt da dahili hafızası var. Bu telefon aldık. Yaklaşık bir ay, bir ay kullandık bunu. Şimdi, e, bu telefonu sizle paylaşmak istiyoruz. Özelliklerini paylaşmak istiyoruz. Şöyle bir kutusu var. Reeder kutuyu küçültmüş. E, bakalım içinden neler çıkıyor. Bu arada kutu da çok şık olmuş. Şimdi böyle açıyorum kutuyu arkadaşlar. Böyle geçmeli bir kutu. Özelliklerini okudum ben size. altı gigabayt RAM, e, ne yapıyor? Telefonun hızlı kullanmanızı sağlıyor. beş bin amper bataryada, e, uzun süre kullanmanızı sağlıyor. E, yani normal telefon iletişimi sağlıyorsanız üç dört gün, oyun falan sosyal medya kullanıyorsanız bir buçuk iki gün rahat kullanabileceğiniz bir ürün. E, iki yüz elli altı gigabayt hafızası var. E, bu da şey, ben şimdi bunu mağazadan aldım arkadaşlar. beş bin liraya yakın aldım. Bunun yanında da şöyle bir tablet hediye ettiler bize. Bu tablet de çocuklar için oldu. Ee, işte tabletin, e, bir gigabayt hafızası var. Ön arka kamerası var. Dahili hafızası var. Artırılabilir hafızası var. Bunu çok, e, şey yapmıyorum ama, e, çocuklarımın ihtiyacını karşılıyor. İkisini birlikte beş bin liraya falan aldım. Şunu sadece internetten dört bin liraya alabilirsiniz. Ama böyle, e, olması benim için avantajlı oldu. Çocuklar telefonuma çok tutuyordu. Artık telefonuma tutmayın diyorum. Size ait bir tabletiniz var. E, ona da çocuk modunu etkinleştirdik. Çocuklar onu kullanıyorlar.
Şimdi e, şu şunu çıkardık arkadaşlar. Bunu çıkardıktan sonra içinde böyle bir kutu çıkıyor. Şimdi bakalım neler bizi bekliyor. Biz mavi rengi aldık. Ailecek maviyi çok seviyoruz. Şöyle çok şık bir tasarımı var, görüyorsunuz. Ondan sonra şurada iki tane düğme var. Şu düğme açma kapama power düğmesi. Ee, şurada bir tane düğme var. Ses arttırma, ses kapatma. Şurada da e, şey var. E, sim kartıyla hafıza kartının takıldığı yerler var. Şunun yapısı plastik mika gibi bir şey. Ya plastik ya da mika. Tam bunu çözemedim ama metale yakın, plastiğe yakın bir şey. Bakın. Böyle bir ses çıkıyor. E, telefon şöyle yapalım. Şifresini yazayım, açayım. Şöyle bir ekranımız var. Geçişleri çok güzel. Hızlı manevraları var. İşte e, YouTube'a girelim. Bizim kanalımızı açalım mesela buradan. Mehmet Ersin. E, şöyle yazdık. Hatta kısa videolarımız var. Bir de uzun videolarımız var. Kısa videolarımızda günlük hayattan e, reeder yazalım. Bakalım o eski videoyu bulacağım. Size göstermek istiyorum. Reeder. Reeder iki bin yedide falan almış olmam lazım. İşte şu telefon arkadaşlar. Reeder P on iki akıllı telefon nasıldır diye yazmışım. beş yıl önce bunu yüklemişim. beş yıl kullandım ve çok memnun kaldım. E, bu da on beş bin görüntüleme aldı. Aslında bu video daha fazlaydı da ben yükleyip tekrar sildim bunu. E, bu onun üzerine de Reeder'la bir bağ kurduk. Gönül bağı kurduk. Ve o e, Reeder marka ürünleri alıyoruz. Tabletleri güzel. Yerli bir firma. Şu telefonun tasarımına bakın. Kenar keskileri, tuşlar mesela içeride çok, dışarıda değil, çok güzel. Şuradaki kesikler. Ondan sonra burada. Şimdi bunda bir özellik fark ettim. Normalde e, telefonlarda e, F M yani radyo kulaklık takınca çalışıyor. Bakın buna kulaklık takmadan çalışıyor. Şuradan sesini açalım. E, Yusuf sen bunu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Bilmiyordun değil mi? E, normalde radyolar nasıl çalışır?
Kulak.
Kulaklık takınca anten modu gözükür. Bu anten modu olmadan böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bu bence e, çok güzel olmuş. Çok güzel bir özellik olmuş. Zaten tepkimeleri falan çok güzel. E, şimdi burayı da kapalım. Burada şey olmasın diye. Neydi, kapat diyelim.
Kapatalım. Ee, buradan telif falan gelebilir videomuza. Telif gelmesini istemiyoruz videomuza. Şimdi bakalım kutunun içinde ne var? Bunlar da iPhone mantığı yapmışlar. Ee, adaptörün kablosunu koymuşlar. Gerçi iPhone'da o konulmuyormuş herhalde ama şöyle bağlantı kablosunu koymuşlar. Type-B kablo. Ucunu göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle. Ee, şuradan girişi var. Ama bu adaptörün şarj kısmı oluyor arkadaşlar. Elektrik prize giriyor. Ne diyorlar oraya? Adaptör diyorlar. Adaptörün kablosu. Onu kutunun içine koymamışlar. Kutunun içinde başka ne var? Şurada bir garanti belgesi var. Garanti belgesi var. Bir de iğnesi var. Keşke şeyi de koymuş olsalardı. Bu ucundaki adaptörü de koymuş olsalardı. Çünkü şey bu. E, yani dört bin liralık bir ürün. <clears throat> Mağazadan tek başına alırsanız, yani şu tabletsiz alırsanız <clears throat> fiyatı biraz mağazada pahalı. İnternette uygun. Onu ben fark ettim ama şey aldığım için, e, tableti aldığım için e, internet fiyatıyla aynı geldi. Bu arada Reeder mağazasındaki beyefendi çok ilgilendi. Ahmet Bey'di. Safaköy Armani Park'ta. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi aynı mağazadan da şöyle bir kılıf aldım. Görüyor musunuz? Mavi tonlu bir kılıf. Çok şık bir kılıf. Şimdi bunu buna takıyorum. Birebir uyumlu oluyor. Yani gevşek durmuyor. Bakın kılıf burada gevşek durmuyor. E, bu da güzel bir şey. E, kameralara açılı olarak yerleşiyor. Şimdi piyasada bu özelliklere sahip. Özellikler şurada arkadaşlar. Neredeydi? Şu kutunun şu kenarında. Diğer kutuda. Mehmet Yusuf beni uyarıyor. altı gigabayt, beş bin amper bataryası olan altı nokta yedi. Bu ekran büyüklüğü çok, gerçekten çok büyük. Burada Reeder bir tane daha telefonumuz var. Bu da kaçtı Mehmet Yusuf? Reeder P on muydu?
on üç.
P on üç. Bu eski bir model telefon. Şimdi bunu e, Mehmet Yusuf'undu. E, yeni bir telefon daha var Reeder. üç tane telefonumuz var Reeder. Onu teknik servise gönderdik. Şarjı yavaş doluyor diye. Bakalım o gelince onu vereceğiz. Sonra bunu da vereceğiz. Üzerine şey yapacağız. Şimdi Reeder mağazalarında şöyle bir uygulama var. Eskiyi getir, yeniyi al. Mesela P on üç vardı. Götürdüm, çalışıyor. Ekranı kırık değilse bin lira para veriyorlar. Yeni telefon kaç para? dört bin lira. O zaman sen üç bin liralık bir ödeme yapıyorsun. Bu güzel bir avantaj. Yani Reeder firması sattığı mala ne yapıyor? Sahip çıkıyor. Yani e, çizilmiş, kırılmış, kenarları şey, çalışıyor mu? Çalışıyor. E, kırığı çiziği var mı? Onun fiyat cetveli var. Sit-, sitesinde bulabilirsiniz. Orada bir teknik servis tarafında yazıyor. Eğer çalışıyor, hiçbir şeyi yoksa atıyorum bin lira. Eğer kırık bir şey varsa sekiz yüz lira. Öyle bir cetvel yapmışlar. üç tane skala yapmışlar. O skalanın hangisine geliyorsa veriyorsunuz, yenisini alıyorsunuz.
E, bu bağlamda e, Reeder'dan biz memnunuz. Şimdi bu özellikle bir telefonu bu fiyata alamazsınız. E, başka markalar da var. Bu video çekimini biz mesela Mi ile yapıyoruz. E, Mi benim kullandığım bir telefon. Hemen hemen bu özelliklere sahip ama fiyatı bunun dört katı kadar bir şey. E, bunu göz önünde bulundurun. Tabii e, şimdi Mi'nin kamerası biraz daha iyi. Ama şu işlemci şeyler aynı, bu özellikler aynı. E, bir kameradan fark atıyor. E, bunu <clears throat> eşime aldık. Eşim kullanacak. Tavsiye ederim. E, memnun kalırsınız. Yani şöyle söyleniyor bunlar için. Tam bir fiyat performans ilişkisi var. Fiyat performans bakımından iyi. Bir de reeder e, ağını genişletiyor. E, hemen hemen her alışveriş merkezinde göreceksiniz. seksen tane falan mağazası olduğunu duydum. E, eskiyi getir yeni götür kampanyası yapıyor. E, yerli malı, e, teknik özellikleri yüksek. E, bu nesilden sonra S on dokuzdan sonra da level atlayacağını düşünüyorum. Çünkü bu kadar büyük bir atılımı kısa zamanda yaptı. Çok e, büyüdü. E, bu, bununla paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, hepinize teşekkür ediyorum. Eğer bu telefondan size varsa altında yorum yazın. E, ben Reeder'la e, şeyleri paylaşıyorum. E, bu konuları paylaşıyorum. Orada teknik serviste bak video çektim. Bunlar falan filan var. Onlar kendileri de seyrediyorlar böyle. Memnun da kalıyorlar. E, gelişmesine e, şey yaparız. Yardımcı oluruz. Reeder e, yerli malı, ona sahip çıkmak lazım. Yerli üretim gerçekten çok değerli. E, ekonomiye katkısı çok değerli. E, ürün de Türk e, olduğu zaman gerçekten Türk milletinin böyle ayranı kabarıyor, gurur duyuyor. İşte e, bu anlamda bunu desteklememiz gerekiyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Mutlaka videomuzun altına e, fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum.